Bir komedi filmini, onlar da inşallah çok başarılı olurlar, yolladık biraz önce. Ee, Gupse'lerin filmi. Bakabildiniz mi fragmanına falan?
Tabii canım.
Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum.
Baktık baktık.
Fragmanı izledim ben.
Ee, güzel bir ekip yani Korhanlar, Cihanlar falan filan çok güzel ekipler. Bu film de ee, yani Olur Olur filmi de kimin yazdığı bir film Alper?
Ee, Ali Kobamba ile birlikte yazdım.
Yazdınız. Aklınızda mıydı uzun süredir böyle bir şey yapalım fikri?
Yo, birden <laughs> geldi diyorum.
<laughs>
Ee, uzun süredir not aldığımız şeyler vardı. Onları bir araya topladık, çıkardık, ettik. Bitti zannettiğimiz zamanın üstünden bir otuz beş kırk revizyon geçti.
Bayağı.
Evet, öyle oluyormuş.
Şimdi biraz önce e, Gupse ile konuşurken Yalan Dünya'nın içinden niye ekip yapmıyorsun dedi. Dedim Gupse'ye. O da yani öyle dedi, böyle bir şeyler anlattı konuyla ilgili. Şimdi bunun içinde, bu filmin içinde Güldür Güldür ekibi var. Yani Güldür Güldür'ün hem de böyle bayağı çok keyifli, hepsi çok keyifli ama babaları var. Ee, siz çekindiniz mi böyle bir şeyden? Yani Güldür Güldür'e bir şey olur, bir gönderme olur, iki kişi birbiriyle karışır falan gibi kafalarda bir soru işareti oldu mu?
Yok, zaten Necati Akpınar, B K M'nin yapımcısı Necati abinin tam desteği var. Ee, daha iyi olması için bir sürü de imkan sağladı bize sağ olsun.
Evet.
Ee, öyle bir çekincemiz olmadı. Ama Güldür Güldür filmi haricinde çok kıymetli başka oyuncular da var. Ee, Şinasi Yurtsever var.
Şinasi gelemedi bugün. Amcası vefat ettiği için Şinasi'ye de buradan e, başsağlığı diliyoruz.
Evet.
Evet.
Yılmaz Gruda var. E,
Yılmaz Gruda büyük üstad var.
E, var.
Filmde e, Olur Olur filminin içinde ayrıca yanlış söylemiyorum Ciguli. Evet, rahmetli.
C evet.
Aa.
Onu da e, anıyoruz. Gerçekten çok değerli bir adamdı. Bu ülkede kıymeti bilinmedi gibi de bir cümleyi arkasını hemen gönül rahatlığıyla söyleyebilirim herhalde. Ee, yine içinde Ali Ağaoğlu var filmin. Kerem Cem var filmin içinde. Başka kim, Kim var?
Onların kıymeti bilindi abi. Onların kıymeti bilindi.
Evet, onların kıymeti bilindi. Ee, Kuşum Aydın var yine filmin içinde.
Ee,
Enteresan bir film. Filmin fragmanını bir izleyelim. Ee, ondan sonra konuşalım.
Azra. Onu her gördüğümde kalbim sıkışırdı.
Sen tuhaf bakıyorsun.
Vay arkadaş bu ne ya? Uy kadasınız.
Sen nasılsın?
İyi, sen ne arıyorsun?
Ne arıyorsun?
Saçlar?
Ha o şey.
Ne koydun lan kafana?
Oğluma bir hallar oldu.
Bu ne? Ya Lady Gaga mısın sen?
Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma.
Partiye gidiyoruz Ertan.
Party time! Uçmaya hazır mısın?
Halıya ayaklarından basma.
Tamam.
Hazır. Kapsama alanımdasın. Bismillah. Geç kaldım.
Aldım.
Ya ne zaman biraz anason kokusu alsam çocukluk yazları geliyor aklıma.
Niye çocukken çok mu içiyordunuz? Ne yapıyorsun lan? Anam iyidir benim.
İyidir. Ya teknolojisi olsa şu anda aldırır seni. Yetenek kılavuzuyum ben.
Sanatçıyım ben.
Sanatçıyım ben. Senin ne güzel sesin vardı be. Hala şarkı söylüyor musun?
This love was a lie, why darling, why, why, why? Yapıyorum bazı şeyler kendi çapımda. Oha! Oha!
Birbirini tanıyan ekip olunca gülme garantisi fazla herhalde. İçine de eğlendiniz zaten yani. Devamlı beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.